Bir bölümde çok olay olan manga Hell's Paradise. Bir bölüm geçti. 10. bölüm, yani 10. bölümle alakalı konuşacağız da o kadar çok olaylar geçiyor, o kadar çok fazla bilgi var ki ama aynı zamanda bunlar çok baymadan anlatıyorlar. Yani bir mesela Attack on Titan'da bazı bilgisi ikinci sezonda çok bilgi odaklıydı yani çok bilgiler veriliyordu. Ben bazı bölümlerde yani usandım. Üçüncü sezonun sonu hiç demiyorum zaten. Ama burada bir bölümde çok şey gelişiyor ama abi akıyor. Çok da senin böyle kafanı bulandırmıyor da. Ve evet, bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. İlk başlayalım. Benim bir tane hoşuma giden sahnelerden bir tanesi Gabimaru'nun o büyük samuraya karşı gelmesi. Orada şu hoşuma gidiyor. Gabimaru ne yapacağını biliyor. Güçlü. Ne yapacağını hissettiriyor karşı tarafa. Karşı taraf o kadar güçlü ki o vizyonu algılıyor. O da ne yapacağını da hissettiriyor bakışlarıyla. O da bakışta olması çok hoş. Biraz şeye benzettim. Katakuri Luffy'ye karşı bir durum gibi. Ya da son örneklerden Hebi ile Thorfinn gibi. O Hebi'yi birden böyle Thorfinn postürün almasıyla Hebi ne yapıyor? Orada hemen böyle kılıçlarını çekiyor. Diyor ki sen hiç mi güzel günü görmedin hani. O biraz böyle tipik ya fanatik bir sahne. Hani benim gibi böyle fanların düşebileceği bir şey. Basit bir şey belki de. Ama bence çok da güzel. Yani etkisini sürdürüyor yani. Çok böyle bin kere takla atmana gerek yok bizleri mutlu etmek için. Bir küçük sahneler bile hoş. Bir şey de güzel. Oradaki o Asaimon'u algılıyor. O da güçlü çünkü. Algılıyor bu ikisinin arasındaki olacak şeyleri. <laughs> O da araya giriyor. Durun. Durun. Gerek yok diyor yani. Belli sen de öleceksin, bu da ölecek falan. Ve orada zaten Gabimaru diyor. O diyor. Samuray da güçlü. Asaemon da güçlü. Ve burada evet Gabimaru'nun karakter değişikliğinde de denk gelmiş oluyoruz. O da onun da anlatışı da güzel. Diyor ki ben artık diyor hayalet Gabimaru değilim. O olsaydım normalde karşımdakini hani ima ederdim. Ve hatta ninja özelliklerimi işte biraz daha karşıdakini analiz edip öyle saldırdım. Ama artık değilim. Bu da burada arada neyi demek istiyor? Koruyacağım insanlar var. Hani ferdi düşünemem. Orada zaten Tensen'i düşünerek yapıyor. Çünkü tek başına gitti, yapamadı hiçbir şey. Tensen'i yenemedi sonuçta. Orada hani enteresan bir şekilde değişiyor. Bir Vegeta gibi değişiyor. Hatta orada onu koruyan kıza da hani önce bakıyor, konuşuyor. Gabimaru diyor, o da anlat diyor. Eliksir nerede falan. Ondan sonra bırakıyor kızı, diyor ki özür dilerim, teşekkür ederim beni koruduğun için falan. Öyle güzel bir şey vardı. Güzel bir feeling vardı. Bir de hani Yine bilmiyorum, o mangayı tüketmem gerekiyor. Lakin Mappa ile mi alakalı, manga ile mi alakalı bilemeyeceğim. Ama orada mesela mekanik olarak animenin mekanik olarak özelliklerinden bahsediyoruz. Yani Naruto'daki çakra, Hunter x Hunter'daki Nen misali, orada da Tao var. Tao ile bir şekilde algılayabiliyorsun insanın içindeki enerjiyi, çakrayı artık neyse. Ve ama Tao'nun 3 tane aşaması var anladığım kadarıyla. O birinci aşamasını diyor ki yani alt gövde güçlü, güç, zayıflık, vur gibi. Kız öyle bir sürekli tekerrür eden 3 kelime söylüyor. Muhtemelen o formla alakalı. Yani görme engelli olan adam zaten çakra, hani Tao'yu göremediği için insanları dalga şeklinde algılıyor dinleyerek ve o dalga şeklinde algılayarak artık böyle animasyon, yani gözündeki o hareket anime ediliyor. Ve ondan dolayı o da aslında doğal olarak Tao'yu görmüş bir insan, bilmeden belki de. Çünkü sonuçta o adada, o adaya has bir özellik yani bunları anlatmaları. Ve karakterler o kadar güçlü ki yapıyorlar lakin farkında değiller. Bilhassa karakter gelişiminde çok güzel, enteresan oluyor. Zira adam farkında değil ama farkında olmadığını anlıyor. Adam karşıdaki yargıya göre değişmeye çalışıyor falan. Bir örneği de o, yine unuttum ismini, Bakugo diyeceğim. Başka çare yok. Çünkü sesi Bakugo. Bakugo ile kardeşi denk geliyor bir tane Tensei'nin sağ koluyla. Sağ kolunun verdiği ismi gene unuttum. Artık kusura bakmayacaksınız. Ama orada mesela dövüşürken diyor ki madem sen Tensei'nin sağ koluysun ben seni öldüreceğim. Hani bizi götür Tensei'nin hesabı. Orada Bakugo tutuyor kolunu, koparıyor falan. Orada adam diyor ki sağ kolu diyor ki ulan sen Tao'yu mu kullanıyorsun? Ha diyor, Tao ne falan böyle, hani algılamıyor ama aptal da değil yani diyor. Bir işler var. Hatta şey diyor ya, bu Tensenler ben hep üstünü vurmaya çalıştım da üstü yok olduğu zaman ilk regeneration olan şey gövdesiydi, sonra kafasıydı. Demek ki diyor hani merkez noktası, sıkıntılı noktası, onun zayıf noktası vücudun aşağısıdır. Ya abi çok hoşuma gitti. Ha bunu bir de mizansen şekli de çok güzel. Hani sahnelerin sıralaması. Çünkü bu Tao işini, çakra işini anlatırken aynı cümle var. Biri o odun adam anlatıyor bir cümlesini. İkinci cümlesini kör adam anlatıyor. Üçüncü cümlesi de Gabimaru'nun yanındaki kız tamamlıyor. Abi çok güzel yapmışlar ya. Hani çok kreatif. Ondan dolayı yani ritim çok yüksekte olduğu için Yani ritim hiçbir zaman düşmediği için bu kadar veriyi rahatlıkla alabiliyorsun ve sıkılmıyorsun. Bu değerli bir şey efendim. Anladığımız kadarıyla zaten Tensei'nin birçok sağ kolları var. Çünkü birisi Gabimaru'ya karşı geldi, birisi Bakugo'ya zaten. O büyük samurayın hayali de çok güzel. Diyor ki ben ölümsüz olacağım. İnsanlar diyor ki ne yani, eliksiri mi içeceksin? Abi yok diyor ya, eliksiri içeceğim diyor. Ölmeyeceğim, yaşlanmayacağım. Abi sıkıcı diyor. Ben ama yok, öyle bir şey yapacağım ki öldükten sonra bile yaptıklarımı insanlar anlayacaklar ve öyle ölümsüz olacağım. Hoşuma gitti. Ha burada bir böyle hani bir hayranlık böyle ruhum bir böyle yükseldi orada yani. Fanatizm konuşuyor. Yapacak bir şey yok. Yani kısaca o 10. bölüm çok güzel bir aperatifti. Çok güzel tükettim. Ve evet yani çok demek ki her şey animasyon değilmiş. Kendi kendime terse düşeceğim. Mizansen güzelliğiyle güzellik karşısında ben hani düştüm. Ve devam edeceğim. Devam edelim. Tavsiyemdir. Bir sonraki mutlaka Hell's Paradise hakkında konuşacağız. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao.